Herkese yeni bir booster.land videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar sadece on dolarlık bir bakiyemiz var ve burada düşük bakiyeden katlamaya çalışacağız. Bayağıdır booster.land'de zaten çok yüksek, yani çok da değil aslında, yüksek bakiyelerle giriyoruz ve e, hani genel olarak e, çok fazla da katlayamıyoruz. Yalan yok. E, son zamanlarda güzel katlamaya başladık. Bu sefer de dedim ki hani on dolarla bir girelim bakalım. Zaten yani Türkiye şartlarında yapılabilecek max deposit on dolar falan abi. Yani T L vurdum üç yüz elli lira falan yapıyor. Az para da değil. Yani on dolardan bakalım ne kadar katlanıyor. Sizler de bu arada açıklamada verdiğim Boosterland'ın LifeX linkine siteye giriş yaparak bedava e, sıfır nokta yedi dolar seç bakiye artı yüzde on beş depozit bonusu artı olarak da arkadaşlar üç tane booster kazanabiliyorsunuz. Bu boosterların hepsini zaten e, kısaca açıklayacağım sizlere e, nasıl çalışıyor, ne işe yarıyor gibisinden. Video esnasında zaten kasa açarken göstereceğim. E, zaten bakiyeniz dediğim gibi eklenmiş olacak, booster'ınıza gelmiş olacak. Para ekleme kısmına geldiğinizde de yüzde on beş depozit bonusuyla birlikte yöntem olarak kredi kartı, banka kartı, geçerli Visa, Mastercard üzerinden depozit yapabiliyorsunuz. Onun işte UnionPay, Zen, Blick bulunuyor. Kripto para e, dört tane ağları var. Bitcoin, e, Ethereum, Tether, bir de şu galiba Binance Pay olması lazım. O şekilde depozit yapabiliyorsunuz. Bir de C S skinlerinizle aynı şekilde depozit yapma imkanınız da bulunuyor. E, günlük bonus kısmı var burada. E, geldiğinizde arkadaşlar şöyle topla tıklıyorsunuz ve on beş saniye boyunca bastığınız kadar sizlere altın ve yanına da ek olarak bir tane arkadaşlar booster veriyor. Bunu her gün gelip e, hiçbir şey yapmadan, yapmanıza gerek yok. Direkt bu şekilde alabiliyorsunuz. O yönden çok güzel. Bedava bakiye veriyor, booster veriyor. Zaten bu depozit bonusu da veriyor. Daha ne olsun. Uzatmadan bir kasa açılımıza başlayalım bakalım on dolarla ne kadar ilerleyebileceğiz. Evet abi, genel olarak zaten bir iki dolar bandındaki kasalara bakmam gerekiyor ve Desire diye bir kasa var kanka. bir dolarlık da bir fiyatı varmış. Bununla başlayalım. Kanka Best of three koyacağım. Bir de skin remover'ımız bitmiş. O yüzden Change Booster koyalım kanka. Şöyle güzel bir skinin şansını arttıralım. Yani kar ettirecek bir şey olsun. Mesela bir otuz altıymış. Abi sıfır altmış sekiz onun da şansı zaten arttırsam çok bir şey olmayacak. Ee, sıfır kırklıkları da arttıramayız. Kanka yani çok bir şey fark etmeyecek şansını arttırmam ama şu dört dolarla hadi biraz arttıralım. Aç dedim ve sıfır doksan dokuza açıyorum. Ee, üç tane geçecek. Gördüğünüz gibi Best of three e, şeyi. Booster'ı bu şekilde. üç tane skin gelecek. üçü de bok gibi zaten. Hangisini seçtiğim önemli değil şu an. Hepsi yedi cent. Senin ben amına koyayım site. Hepsi yedi cent kanka. yedi. Düzgün bir drop at amına koyayım ya. Kanka bak P iki yüz elliyi de geç, tamam. Şuradaki belki pahalıdır da yani sıfır otuz beş o da ya Rabbim ya. Şöyle yapacağım. F beş çakacağım kanka. Ee, Double X iki koyacağım. O bir tık daha iyi. Bir de discount yüzde on diyelim ya. En azından fiyatı düşsün kanka. on cent on centtir. Şimdi gelen skinler artık iki tane verecek. Öyle bir booster koydum. Ha, çok güzel. M P dokuz. Kanka dalga geçiyor ya. yedi cent maşallah. Aa eyvallah amına koyayım. on dört cent iki tane aldığım için. Çok iyi. Kanka bir doksan dokuz. Hadi Mirage var şurada. iki dolar. Yani denemiş olalım. Buradan hiçbir şey beklemiyorum. Buradan düzgün bir şey vermezse bu arada kasa savaşına geçeceğim. Son altı dolarla. Ve P iki bin verme ara. Amına koyayım senin site. Amına koyayım kanka. üç yetmiş altı. Güzel. Güzel mi? Bir dakika. Güzel güzel. Zaten ananı sikim yanlışlıkla bir daha açtım ya. bir yetmiş dokuz verdiydim. O yüzden güzel de. Kanka amına koyayım. Gallare vermeseydin ya. Ne kadar? bir dolar. Kanka kasa savaşı direkt ya. dört yirmi bire. Kendi kasa savaşımı oluşturacağım.
E, fiyat aynen minimumdan geliyor zaten. dört yirmi bir, hatta tek kasa atmak daha mantıklı dört yirmi bire ya. Kanka dört dolar şurada. Tamam. Biraz daha aşağı insek daha pahalısı var mı acaba? Yok. Tamam. Mi-, maksimum bunlar var. Orzet. dört dolar kanka. Direkt şöyle, e, oluşturuyorum ve karşıma da bu arada bot koyacağım. Zaten senin profil verileri açık. Herhangi bir aklınız, aklınızda soru işareti kalmıyor. E, zaten yukarıda gördüğünüz gibi I D'ler bulunuyor. Kanka şimdi, e, şey koyacağız buraya. Double X iki booster'ını koyacağım. Bir de, e, hadi Change Booster yüzde on koyalım ve ne arttıralım ne arttıralım. Şurada beş dolarmış. beş elli ver. Yok, Bullet Queen arttıracağım ya. Bakalım Bullet Queen'in de şansını arttırdım. Zaten dört dolarlık bir kasa. Karşı taraf ne koyacak acaba ya? Karşıdaki bot. Kanka aynısını mı koyuyordu? Yok. Change Booster yüzde on. Evet, aynı şeyleri koydu. Ya otomatik mi oluyor bilmiyorum ama genel olarak botlarla oynadığımda aynı boosterlar oluyor karşı tarafta. Booster koymayı unuttuysam veya yetişemediysem mesela booster olmuyor. Galiba özel olarak ayarlanıyor da. Kanka amına koyayım. İkimiz de bok gibi alıyoruz ki. Neyse, total en azından biz kazandık da. Kanka üç altmış altıya iki, total beş seksen dört en azından güzel, iki dolar falan bir karımız var. on bir dolarımız var. Kanka hepsini satıyorum. Böyle olmaz. Tek bir kasa. Yine kasa savaşımı oluştur diyeceğim. Yani deneyeceğimiz denedik kanka. Bundan sonra, e, tek kasa açalım. Kar yaparsak çıkarız zaten. on bir nokta kırk dört. Kanka o, on dolar. Ya ananı sikeyim, şuna çok ucundan yetmiyor param ya. Classified ek-, ekliyorum o zaman. on dolarmış fiyatı. Kanka ekledim. Direkt standarta döndüm. Bakalım. Ha bir dakika, direkt bot ekle bu arada. Zaten direkt başlayacağız. Kanka bir double X iki koyacağız zaten. O Allah'ın emri. Bir de bir dakika ne koyabiliyoruz? Bir de savaşlardan bir şey seçelim lan. Case Lock dedim hadi. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Yani bunları çok kullanmıyorum. Rakip piyasa eşyaların listesini değiştiremeyecek. Mesela saçmaymış amına koyayım. Şunu koy bari. Eksi bir. Bu ne işe yarıyormuş? Rakip skinin kalitesini düşürüyor. Bak güzelmiş. Bu güzelmiş. Mesela o farklı bir şey koydu. Bu ne kanka? Göremiyorum. Ee, yani o saldırı koydu. Ben savunma koydum. Ya karşı tarafta işte çıkan skin mesela bir tane düşük verecek ona. Yani minimum bir verecekken battle, e, şey eskimiş verecek gibi. Kanka bizimki daha pahalı büyük ihtimal ama yok. Karşımki daha pahalı. Kazanıp kazanmamı hiçbir etki etmiyor. Zaten altı dolar verdi total. Ee, yapacak bir şey yok. Yine güzelinden battık. En azından düşük bakiyeli zaten denemiş olduk şansımızı. Sizler de arkadaşlar açıklamada verdiğim booster land'in LifeX'in siteye giriş yaparak bedava bakiye, e, artı yüzde on beş depozit bonusu artı olarak üç tane bedava booster kazanabilirsiniz. Günlük bonuslarınızı almayı unutmayın. Herkese bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.